Sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte Türkiye'nin güzel bölgelerini ve sektörlerini hep birlikte tanımaya devam ediyoruz. Bugün Karadeniz'in incisi Giresun'dan sizlere sesleniyoruz. Çocuk giyim hakkında dilediğimiz bütün soruları müdür yardımcısı Fatma Hanım'dan hep birlikte dinleyelim. Fatma Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de sizi ve güzel Giresun'u gördük, daha iyi olduk. Bu sektöre ne zaman atıldınız, nasıl hizmetler veriyorsunuz?
Şöyle, 10 yıldır Giresun Miniço mağazası mevcut. 8 yıldır ben burada çalışıyorum. Çocuk giyim üstüne çalışıyoruz. Araç gereçlerimiz, kozmetiklerimiz, bakım ürünlerimiz, çocuğa dair her şeyi bu mağazada bulabiliyorsunuz. Hüseyin Akbulut öncülüğünde 20 tane mağazamız bulunmakta bizim. Atasa Mağazacılık adına kayıtlı olan bir firmayız. 10 yıldır da Giresun'da Giresun halkına hizmet veriyoruz.
Peki Fatma Hanım, firmanız, markanız hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Firmamız, markamız hakkında size şöyle bilgi verebilirim. Gelen müşterilerimiz Giresun şubesinde, Giresun'da daha doğrusu çok az bebek ürünleri, bebek malzemesi satan yerlerimiz var. Ama biz kurumsal bir firma olduğumuz için bebek ve çocuk ürünlerine ait 0-14 yaş grubuna ait bütün ürünleri bizim mağazamızda bulabilirsiniz.
Peki ürünleri nereden tedarik ediyorsunuz?
Ürünlerimiz burada kendi firmamız var. Kendi firmamızdan tedarik ediyoruz. Yurt dışı alımlarımızda evet var. Bazı araç gereçlerimizde, bebek arabalarımızda vesaire evet yurt dışından da ürün alıyoruz.
Müşteri geri dönüşleriniz nasıl?
Müşteri bizim için şu anda çok önemli. Şu anda bunun öncesinde de bizim tek amacımız, tek derdimiz müşterilerimizi mağazamızdan güler yüzlü bir şekilde ayırmak. Çünkü biliyorsunuz ki şu anda pandemi sürecinde olduğumuz için birçok müşteri hem mağazaya gelirken hem de dışarıya çıkarken çok tedirgin geliyor. Fakat biz mağazamıza gelen müşterilerimizi iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ki müşteri güler yüzle mağazamızdan ayrılması gerekiyor. Bu yüzden de biz müşterilerimize çok özen göstererek, bütün ürünlerimizi sergileyerek, ihtiyaçlarına karşılık vererek yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ürün çeşitleriniz nelerdir?
Ürün çeşitlerimiz 0-6 yaş grubuna, 0-14 yaş grubuna kadar hitap ediyor. İşte bir bebek alışverişine gelen bütün müşterilerimizi A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarını karşılayıp müşterilerimizi memnun bir şekilde gönderebiliyoruz. Hastane çıkışlarımız, bebek arabalarımız, zıbın takımlarımız, çeşitli bodylerimiz, 0-14 yaşına ait bütün çocuklarımızın bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz.
Biliyorsunuz ki bebekler çok hassas. Peki bu ürünlerin kalitesi neler?
Bu ürünlerimizin kalitesi hepsi tamamıyla %100 pamuk olmasına biz çok özen gösteriyoruz. Firma olarak da zaten ürünlerimizi alırken bu şekilde temin etmeye çalışıyoruz. Yani %100 pamuk olması bebeklerimizin açısından her zaman daha iyi olduğu için gelen müşterilerimize en iyi ürünü sunabilmek için %100 pamuk ürünlerini tercih ediyoruz.
Peki bebekler için aksesuarlar da bulunuyor mu bu mağazada?
Evet, bebekler için tabii ki aksesuarlarımız mevcut. İşte bir tokasıydı, bandanasıydı, emziklerimiz, biberonlarımız, bebek arabalarımız, her şeylerimiz tabii ki bu mağazada mevcut. Dediğim gibi A'dan Z'ye zaten 4000 parça ayrı ayrı ürünlerimiz var bizim. Sadece bir parça ürünle bırakmıyoruz ya da bir parça modelle bırakmıyoruz. Müşterilerimize elimizden geldiği kadar daha fazla hizmet sunabilmek adına daha fazla çeşitliliğimizi artırıyoruz.
İzleyicilerimizin ve müşterilerimizin size daha rahat ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınızı alabilir miyiz?
Tabii ki bir sosyal medya hesabımızı ben size buradan aktarayım. Eminiço.com.tr'den bizlere ulaşabilirsiniz. E-ticaret bölümümüz zaten mevcut. İnternetten istediğiniz kadar bizim ürünlerimizi bakabilir, araştırabilir. Herhangi bir problem yaşamadan teminini sağlayabilirsiniz. Ki şöyle bir alternatifimiz daha var. İnternetten yapmış olduğunuz alışverişleri daha sonra mağazamıza gelip herhangi bir ürünle değişim yapabilirsiniz.
Sunduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm Giresun halkını, Giresun çevresindeki olan bütün halkımızı mağazalarımıza bekleriz. Hiç tereddüt etmeden bizim mağazamıza gelip diledikleri ürünü istedikleri gibi alıp bütün personelden sunumunu istediği şekilde yapabilirler. Ayrıca Star TV'ye bizi tercihleri ettiği için de çok teşekkür ederiz.